Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum uzun süredir video atamadım. O yüzden bugün size üç D yayınlarının Türkiye geneli denemesini çözmek istedim. T Y T çözüm olacak arkadaşlar. Yarın S O S biri, diğer günde S O S ikiyi yine Türkiye geneli denemelerini paylaşacağım. İsterseniz hemen sorularımıza geçelim. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? yirmi bir Şubat on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihli olarak gerçekleştirilen Londra Konferansı'nın toplanmasına neden olan en önemli gelişme, Türk ordularının Doğu, Güney ve özellikle Batı'da elde ettiği başarıdır. Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması'nın şartlarını yumuşatarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmek istemişlerdir. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Askeri zaferlerin siyasi zaferlere ortam oluşturduğu. Gördüğünüz gibi Londra Konferansı'nın toplanmasına neden olan en önemli gelişme Türk ordularının başarısıymış arkadaşlar. Doğuda, güneyde ve batıda elde ettikleri başarılardan dolayı böyle bir konferans gerçekleştiriliyor. Tabii ki siyasi zaferlere de ortam oluşturduğunu söyleyebiliriz. Sevr Antlaşması şartlarının Türkiye'nin aleyhine oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İtilaf Devletleri inatla Sevr Antlaşması'nı Türklere kabul ettirmeye çalışıyor. Bunun sebebi de tabii ki Türkiye'nin aleyhinde olduğundan dolayıdır. İtilaf devletlerinin T B M M'yi resmen tanıdığı. Gördüğünüz gibi arada bir anlaşma, görüşme varsa resmen tanıdığını tabii ki söylememiz mümkündür. T B M M'nin farklı platformlarda bağımsızlık mücadelesi verdiği. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem savaşlarla hem anlaşmalarla bağımsızlığını garanti etmek istiyor aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi. Tabii ki D şıkkına da ulaşabiliriz. Türklerin egemenlik haklarının tam olarak kabul gördüğüne hala ulaşamıyoruz. Çünkü hala bize Sevr Antlaşması kabul ettirilmeye çalışılıyor arkadaşlar. Ve bu ağır şartlı bir anlaşma olduğundan dolayı da egemenlik haklarının tam olarak kabul gördüğünü söylememiz mümkün değildir. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Karahanlılar döneminde kaleme alınan Kutadgu Bilig'in içeriğinden yola çıkıldığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar. Kutadgu Bilig dört ana karakter arasında geçen diyaloglardan oluşmaktadır. Eserdeki bu dört ana karakterin her birinin belirli bir sosyal rolü vardır. Her biri belirli bir değeri temsil eder.
Küntogdu hükümdardır ve hukuku, adaleti temsil eder. Aytoldu vezirdir ve saadeti, devleti temsil eder. Ögdülmüş vezirdir ve aklı temsil eder. Odgurmuş derviştir ve akıbeti, kanaati temsil eder. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Toplumda dikey hareketliliğin engellendiği. Dikey hareketlilik dediğimiz şey bir insanın bulunduğu konumdan daha üst kademelere geçmesi. Peki arkadaşlar, biz bu vezirlerin daha önce hangi konumda olduğunu biliyor muyuz? Bu noktaya gelirken dikey hareketlilikten olumsuz etkilenmişlerdir diyebilir miyiz? Böyle bir şeyi buradan çıkarmamız mümkün değildir. Hanedan üstünlüğünün yönetimde etkili olduğu. Peki burada bize bir hanedandan bahsedilmiş mi? Tabii ki bahsedilmemiş. Sadece dört ana karakterden ve onların rolünden bahsedilmiş. Bu yüzden biz hanedan üstünlüğünün yönetimde etkili olup olmadığını da burada verilen bilgiden çıkaramayız. Teşkilatçı bir devlet yapısına sahip olundu. Arkadaşlar, teşkilatçı devlet nasıl olur? Düzenli, planlı, programlı bir devlettir değil mi? Gördüğünüz gibi burada bir hükümdar ve birçok vezir var. Bu devlet teşkilatçı bir devlettir diyebiliriz. Hükümdar adaleti, hukuku temsil ediyor. Vezir saadeti temsil ediyor, aklı temsil ediyor, kanaati temsil ediyor. Yani burada bir teşkilatçılık mevcut arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız üç, yani B şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? iki Eylül bin beş yüz otuz sekizde yüz yirmi iki gemi ve yirmi bin askerden oluşan Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması, üç yüz sekiz gemi ve elli beş bin askerden oluşan Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasına Preveze önlerinde taarruz etti. Bu taktik baskınlığı hiç beklemeyen Haçlı donanması panik içinde büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Hristiyan dünyasının Akdeniz egemenliğine son veren bu zaferi sonucunda Akdeniz'de Türk üstünlüğü başladı. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Preveze deniz zaferiyle Akdeniz'de Türk hakimiyetinin sağlandı. Zaten son cümleden elbette bunu çıkarabiliriz. Akdeniz'de Türk üstünlüğü başlamış arkadaşlar. Artık Akdeniz'i Hristiyanlar kaybetmiş. Osmanlı'nın kazandığı zaferde lojistik üstünlük yerine askeri taktiğin etkili oldu. Gördüğünüz gibi Osmanlı'nın gemi sayısı da asker sayısı da karşı tarafın gemi ve asker sayısından az. Yani lojistik olarak geri planda. Ancak uyguladıkları taktik sayesinde Haçlı donanmasını yeniyorlar. Tabii ki ikinci öncüle de ulaşabiliriz arkadaşlar. Haçlı donanmasının prestij kaybı yaşadı. Gördüğünüz gibi Haçlı zaten panik içinde ve büyük kayıplar vererek geri çekilmiş arkadaşlar. Bu durum onların prestij kaybı yaşamasına da neden olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç, yani E şıkkı olmalıdır.
Verilen bu bilgilere bakılarak Sarıkamış Harekatı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sarıkamış Harekatı'nda Osmanlı Devleti Rusların Anadolu'daki nüfuzunu engellemek istiyordu. Çünkü Rusların hem Karadeniz hem de Doğu Anadolu'yu kullanıp sıcak denizlere inme hayali vardı. Ayrıca Osmanlı hükümeti bu harekat ile başarılı olunması halinde Anadolu ve Orta Asya Türklüğünü birleştirme amacındaydı. Peki arkadaşlar, bakalım şıklarımıza. Osmanlı Devleti açısından taarruz özelliği taşıdı. Gördüğünüz gibi bir harekat söz konusu arkadaşlar. Bu tabii ki taarruz olduğunun göstergesidir. Zaten Sarıkamış Harekatı e, Kafkas cephesindedir ve Kafkas cephesi Osmanlı Devleti'nin taarruz cephesidir. Bu yüzden A şıkkına ulaşabiliriz. Sarıkamış'ın Rus ordusu için jeopolitik bir öneminin bulunduğu. Gördüğünüz gibi Ruslar sıcak denizlere inmek istiyordu. Bu da tabii ki arkadaşlar jeopolitik bir önemden dolayıdır. E, Ruslar hem Karadeniz'de hem e, Doğu Anadolu'da başarılı olup sıcak denizlere inip jeopolitik olarak e, Sarıkamış'tan faydalanmak istiyorlar aslında. Rusların geleneksel politikalarına darbe vurulmak istendiği, Rusların geleneksel politikası zaten sıcak denizlere inmektir. Gördüğünüz gibi Osmanlı bunu engellemek istiyor. Tabii ki C şıkkına da ulaşabiliriz. Ulusal bağımsızlık yolunda topyekün bir mücadelenin başlatıldığı, arkadaşlar topyekün mücadele dediğimiz şey halkın da katıldığı toplu bir mücadeledir. Ama burada bize halkla alakalı bir bilgi verilmemiş. O yüzden D şıkkına ulaşamayız. Turancılık politikaları doğrultusunda düzenlendiği, zaten Anadolu ve Orta Asya Türklüğünü birleştirme amacında olduğunu bize paragraf vermiş arkadaşlar. Bu da tabii ki Turancılık politikasıdır. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Verilen bu bilgiler Hun İmparatorluğu'nda yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Peki arkadaşlar, metnimize bakalım. Hun İmparatorluğu kurulduğu coğrafi bölgenin yapısına paralel olarak at yetiştiriciliğine ve hayvancılığa dayalı bir ekonomiye sahipti. Bu ekonomik yapı devletin askeri başarısını da beraberinde getirmişti. Tarıma elverişli olmayan uçsuz bucaksız bozkırda at yetiştiren Hunlar, Metehan zamanında hem askeri hem sosyal hem de ekonomik bakımdan oldukça merkeziyetçi bir devlet sistemi kurmuşlardı. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Konar göçer yaşam tarzının benimsenmesi ilişkilendirilebilir mi? Tabii ki ilişkilendirilebilir. Çünkü yaşadıkları coğrafi bölgenin yapısı gördüğünüz gibi aslında kalıcı bir hayat için mümkün değil. Bu insanlar zaten konar göçer yaşam tarzına sahip olmasaydı tarım yapabilirlerdi. Bu bölge tarıma elverişli değilmiş ve gördüğünüz gibi hayvancılıkla uğraşıyorlar. Konar göçer yaşam tarzına sahip olanlar daha çok hayvancılıkla uğraşır zaten. Bu yüzden A şıkkıyla tabii ki ilişkilendirebiliriz.
Devletin dış tehditlere açık olması. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız bir bozkırda yaşıyorlar. Yani e, dağlarla çevrili olduğundan bahsetmemiş, göllerle çevrili olduğundan bahsetmemiş. Yani doğal bir korunakları yok. E, coğrafi bölgenin yapısı dış e, tehditlere açık olmalarına sebep olacaktır arkadaşlar. Sulama kanalları inşa edilmesi. Bu sulama kanalları nerede kullanılır? Tarımda kullanılır. Ama gördüğünüz gibi Hunlar tarım yapamıyorlar. Bu yüzden tabii ki C şıkkıyla ilişkilendiremiyoruz. Ordu millet anlayışının güçlenmesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi askeri ve sosyal açıdan oldukça güçlülermiş zaten. Bu yüzden ordu millet anlayışının mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça da merkeziyetçi bir yapıya sahiplerdir. Toplumsal dayanışma bilincinin artması da özellikle korunak olmadığı için arkadaşlar bu insanlar birlik içinde, beraberlik içinde yaşayacaklardır. Çünkü dış tehditlere açıklar gördüğünüz gibi. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.